Merhaba arkadaşlar. Kanala olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızda hepsi karşınızda olalım.
Evet. Sizin de böyle pipli alın. Her şey paket var. Bak değişik bir tane alın, olur mu?
Evet arkadaşlar, biz bu tangramı aldık dün.
Evet.
BİM'e gelmiş.
Evet.
Gerçekten güzel bir oyun. Hadi Muhammed Enes, açıp başlayalım mı?
Evet.
Hadi o zaman. Gayet güzel bir oyun arkadaşlar. Kutumuzu açtık. İçinden böyle bir kağıt çıkıyor ve bunun içerisinde bir sürü şekiller var. Bunları yapabiliyorsunuz. Gerisi sizin hayal gücünüze kalmış. Daha fazlasını da yapabilirsiniz. Şimdi bunu Muhammed Enes bu şekilde kare ve gerçekten yapımı çok zor. Ve şu an ben bunu dağıtacağım. Muhammed Enes bunu hızlı bir şekilde yapacak. Evet, şu an gördüğünüz gibi karma karışık oldu. Evet, şimdi başlıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet hızlı yapıyoruz. Çok zor bir oyun. Ve Muhammed Enes bunu gerçekten ilk aldığında başardı. Parçaları yerine doğru oturtmak gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde. Evet, karemizi oluşturduk. Aferin. Şu an hangi şekli yapmak istiyorsun Muhammed Enes? Seç bakalım oradan. Tekrar açıyoruz bunu. Hadi başla bakalım. Hangisini, mum mu yapmak istiyorsun?
Yok.
Tamam, yap hadi. Hani demin...
Kedi.
Evet. Kedi yap bakalım. Evet arkadaşlar.
Bunu arasında yapamam.
Tamam, bunu normal sakin sakin yapabiliriz. Evet.
<clears throat> Bak, senin gibi aynısı.
Evet, gördüğünüz gibi şuradaki kediyi yapmaya çalışacağız.
Evet. Evet.
Şu an gövdesini yaptı ve Muhammed Enes bunu daha önce yapmadı. Şimdi yapıyor.
Evet, yapmadı. Ama ben seni çok
Gördüğünüz gibi kafasını yaptı şu an. Evet, şu an kulaklarını yapıyoruz. Aferin. Evet, bakın gördünüz mü? Şuradaki resmin aynısı. Aynısını yapmak istiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet ve kuyruğu. Gördünüz mü arkadaşlar? Başka, evet, kedimizi gördüğünüz gibi kedimiz oldu. Mum yapalım bir de.
bunu
Yaptın mı? Arkadaşların gördü mü?
Evet.
Evet, şu an seçemiyoruz. Ama bence arkadaşların görmedi. Bunu sen bize yapmıştın. Şimdi mumunu göster. Mum yapalım.
Bunu yapmıştık.
Mumu yapalım. Evet. Arkadaşların görmedi ya. Evet, o yüzden dedim. Kafam mı karıştı? Evet arkadaşlar, şuradaki mumu yapacağız şimdi. Siz görmediniz onu. Muhammed Enes onu çok güzel yapıyor.
Ben anneciğim bunu yapmak demeyeceğim arkadaşlar. Çünkü benim tekrarımızı göreceğim. Anne bak ben ne yapıyorum? Ben de tekrar oynuyorum. Bir şey yok.
<laughs> O neydi? Evet, şu an mumumuzu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi gövdesini yapıyor önce. Şurada gördüğünüz gibi. Evet. Evet, gördüğünüz gibi şu an gövdesi olmak üzere mumun. Evet. Evet, şu an mumun gövdesi oldu.
Yok. Su gölge.
O ateşi, alevi. Evet, çakmakla çakıyoruz. Pat pat pat. Evet. Mum yanıyor. Hadi iyi ki doğdun Enes. <laughs> Mum söndü. Hadi tekrar çakalım mumu. Hadi şak, şlak, şlak. Evet, mum yanıyor. Şu an mum söndü. Evet arkadaşlar, başka bir şey yapmak istiyor musun Muhammed Enes? Ne yapmak istiyorsun?
Mesela ne yapacağım? Mürleri söyle.
Tamam, hadi onu da yap.
Bunları yaptığımız zaman sözleri geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, sanırım çiçeği yapıyoruz değil mi Muhammed Enes?
Çiçek değil bu.
Hangisi?
Bak sana göstereyim. Aa, bu çiçek ama elleri de var, kafası da var.
Tamam. Evet, değişik bir çiçek gördüğünüz gibi.
Evet, değişik.
Hadi yapalım o zaman Muhammed Enes.
Hadi yapalım çiçek.
Sen seviyor musun tangramı?
Evet, ben
Çok güzel bir oyun. Biz herkese tavsiye ediyoruz. Vakit geçirmek için, zekayı geliştirmek için gayet güzel bir oyun bence. Tekrar size kutusunu göstereyim. Çok da uygun bir fiyata aldık bu arada. Yani 6 lira gibi bir rakam. Bence çok uygun. Yazdığı gibi çocukların koordinasyon, problem çözme, görme yeteneklerini geliştiriyor.
Türkiye'de üretilmiş, aynı zamanda yerli malı bir ürün. Gördüğünüz gibi. Woodoy Tangram. 3 yaş ve 1 yaş üzeri. Evet, hem 3 yaş hem 1 yaş üzeri oynayabiliyor. Yani bence çok güzel bir oyun. Eğitici oyunlardan biri. Oo, Muhammed Enes sen yapmışsın.
Çiçek yaptım. Daha hızlı yaptım sen.
Evet, bak ben konuşana kadar Muhammed Enes gördüğünüz gibi çiçeğini yaptı ve birebir aynısı oldu.
Şimdi baskıya geçtik.
Gördüğünüz gibi.
Kilidi açmıştık.
Tamam.
Şimdi şunun kilidini açmadık.
Kilidi açmak demek bir sonraki levele atlamak demek değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şunun üzerinde daha kısıtlı oyun alanı oluyor. Bunda sadece kare yapılıyor.
Şimdi neye atladık? Kilidi açtık. Şuna atladık.
Tamam, onu yap bakalım. Hangisini yapıyoruz? Evet arkadaşlar, koşan bir çocuk çizeceğiz şimdi. Şu. Gördüğünüz gibi. Evet, Muhammed Enes şimdi bunu yapıyor.
Önce şunun gibi kafa
Evet, şu an kafasını yaptı. Sonra şu dark brown muydu Muhammed Enes? Dark brown'la gövdesini yapacak. Şunun, evet. Aferin oğluma. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Sırada hangi renk var? Hangi renk var sırada?
Şurada. Ama bu
Bir bak bakalım. Evet. Çok güzel.
çok
Tamam. Şimdi ayakları.
adam.
Evet. Bu ne? Bu da Muhammed Enes'in ilavesi.
Ama
Evet, onu kullanmamış.
sorun var.
Evet. Evet.
Başka parça koymuyoruz.
Gördüğünüz gibi koşan bir çocuk çizdik.
Kimin atladı kilidi açtık?
Kiminkini atladık?
Şunun kilidini açmıştık. Şunu atladık.
Evet. Onu da yapalım. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel bir vakit geçirme oyunu. Yani şu an kaç dakikadır oynuyoruz bilmiyorum ama gayet de vakit geçiyor. Yani anlamıyorsunuz geçen zamanı. Güzel bir etkinlik bence. Ailece oturup yapılabilecek. Çocuklarınızı telefondan uzak tutmak için güzel bir detay.
Hem düşündürüyor. Muhammed Enes şu an düşünüyor mesela. Ve gayet de yapmak üzere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu parçalarla birden fazla.
Yaptım.
Aferin.
Kimin attığını
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
ve şuradan attım.
Evet, Muhammed Enes arkadaşlarına ne demek istersin? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır, kilidimizi açtım ya ben.
Tamam. Kapatırken birazdan kapatacağız arkadaşlar.